Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını başlıyor.
Dünyanın her yerinde dağlara ve taşlara zeytin ağaçları dikilirken biz bu ağaçlardan ne istiyoruz? Güven Baykan bir Aralık iki bin yirmi beş. Şimdi zeytin dikme zamanı mı diye sorabilirsiniz. Ülkemizde seçilmiş belediye başkanları ve emekçiler aylardır tutuklu bulunurken, toplu yemeklerde insanlar aynı gıdadan zehirlenirken, kadınlar yalnızca kadın oldukları için yaşamlarını yitirirken, çocukların isimleri resmi kayıtlara geçmezken, barınaklarda ve sokak aralarında hayvanlar toplu yok edilirken, bu denli ağır bir gündemin varlığında zeytin ağacından bahsetmek, ilk bakışta lüks olarak algılanabilir. Oysa tam da bu nedenle, tam da böyle bir dönemde zeytini konuşmak zorundayız. Zira zeytin, bu topraklarda yalnızca bir ağaç değil, nasıl bir gelecek tasarladığımızın bir göstergesidir. Zeytin ağacı yavaş bir gelişim gösterir. Bir seçim takviminin, bir ihale süresinin veya acil bir projenin kapsayamayacağı kadar uzun bir zamana yayılır gövdesi. Onun ritmi, insan yaşamının telaşından tamamen farklıdır. Bugün dikersiniz, yarın yalnızca yapraklarını görürsünüz, gölgesini ise torunlarınız fark eder. Belki de bu nedenle kısa vadeli hesapların hakim olduğu bir dünyada uyumsuz olarak değerlendirilmektedir. Hızlı kâr elde etme, kısa vadeli sözleşmeleri tamamlama ve bir sonraki takvime yetişme gibi acil öncelikler, zeytin ağaçlarını gereksiz bir yük olarak algılatabilir. Oysa her zeytin ağacı, toprağa kök salmış bir soru işareti niteliğindedir. Bu coğrafyada kalıcı olan nedir? İklim değişikliğinin etkisiyle yağış rejimlerinin değişmesi, göllerin kuruması ve toprağın su tutma kapasitesinin azalması gibi çevresel zorluklar göz önüne alındığında, zeytin ağaçları sürdürülebilir bir gelecek için kritik öneme sahiptir. Zeytin yetiştiriciliği, uzun vadeli bir yatırım olup, bugünden geleceğe yönelik bir taahhüt niteliğindedir. Zeytin ağaçlarının yok edilmesi, sıradan bir ağacın kaybı değil, aynı zamanda geleceğe yönelik bir vizyonun da ortadan kalkması anlamına gelir. Bu coğrafyada zeytin, köklü bir geçmişe sahip kültürel mirasımızın önemli bir parçasıdır. Zeytin, mutfaklarımızın vazgeçilmez bir unsuru olup, günlük yaşamımızın her alanında varlığını sürdürmektedir. Çocukluk anılarımızda yer alan zeytin taneleri, besleyici bir gıda olmasının yanı sıra, yoksulluk koşullarında bile korunan onurun da simgesidir. Her hasat mevsimi, geleneksel yöntemlerle gerçekleştirilen bir ritüelle başlar. Dallara uzanan eller, yere serilen çuvallar ve taş dibekte ezilen zeytin taneleri, bu kadim geleneğin bir parçasıdır.
Bu ritüel yalnızca ürün değil, aynı zamanda insanla toprak, kuşla rüzgar, köy ile şehir arasında derin bir bağın kurulmasını da sağlar. Günümüzde tarım, fabrikaya benzeyen devasa tesislere, sözleşmelere ve zincir market raflarına sıkışmış durumdayken, zeytin hala küçük parsellerde, ailelerin hafızasında ve mahallenin dilinde yaşamaya devam edebilmek için direnmektedir. Bu direnç, yalnızca ekonomik değil, kültürel, duygusal ve hatta etik bir dirençtir. Zeytin ağacından ne istiyoruz sorusu, bu nedenle yalnızca tarımsal bir soru olarak değerlendirilemez. Onu, sofraya gelen ucuz bir gıda maddesi olarak mı koruyoruz toprağımızda, yoksa kökleriyle birlikte bu ülkenin sürekliliğini ve mirasını mı emanet ediyoruz ona? Bir zeytinliğin kenarında durup dikkatlice baktığınızda, gördüğünüz yalnızca ağaç sıraları değildir. Orada yılın takvimini görürsünüz. Budamayla başlayan, çiçeklenmeyle devam eden ve hasatla tamamlanan bir döngü. İnsanın emeğini görürsünüz. Sabahın ayazında dala uzanan elleri, akşamın yorgunluğuyla toplanan çuvalları. Ayrıca, dilin değişmeyen kelimelerini ve bu kelimelerin taşıdığı anlamları görürsünüz. Bereket olsun, afiyetle, seneye daha çok olsun. Bu ifadeler, bir imza, bir kamu yararı kararı veya bir plan notu ile kolayca silinebilir. Bu durum, yalnızca zeytin ağacına değil, aynı zamanda bu sözlere de verilen değeri azaltmaktadır. Dünya genelinde zeytin ağacı dikimi yaygınlaşırken, bazı ülkeler zeytini iklim politikalarının merkezine almaktadır. Kuruyan yamaçlarda erozyonu önlemek, genç nesillere kırsalda yeni bir yaşam imkanı sunmak, yerel çeşitleri korumak ve tohumun genetik mirasını gelecek nesillere aktarmak amacıyla zeytin fidanları dikilmektedir. Ülkemizin zeytinle ilişkisi ise hala belirsizliğini korumaktadır. Bir yandan coğrafi işaretler, festivaller ve gurme listeleriyle gurur duyarken, diğer yandan aynı zeytinlikleri gerektiğinde yerinden edilebilir olarak değerlendirmekteyiz. Oysa gerçek bir koruma, gerekirse bakarız gibi belirsiz ifadelerden ziyade, burada kalacak gibi kararlı bir iradeyle mümkündür. Zeytin, umudu tam da bu noktada barındırmaktadır. Her bir fidan, mevcut telaşlar sona erdiğinde, bu ağaç burada kalacaktır diyen bir kararlılığın sembolüdür. Bir gün zeytin ağaçları üzerinden bu ülkenin tarihi yazıldığında, zeytinin oynadığı rol, ülkemizin çevre politikaları ve kırsal kalkınma stratejileri açısından önemli bir yer tutacaktır. Bu metnin ilerleyen bölümlerinde şu soruya geri dönülmesi kaçınılmazdır. Sahi, biz ne istiyorduk zeytin ağacından? Bu soru, ucuzluktan mı, lüksten mi, engelden mi, yoksa gelecekten mi bahsettiğimiz konusunda bizi düşünmeye sevk eder. Zeytin ağacını proje dosyalarımızdaki bir satıra mı indirgedik, yoksa çocukların oyun oynadığı bir gölgeye mi dönüştürdük? Belki de mesele tek bir cümlede özetlenebilir.
Zeytin ağacına bakış açımız, geleceğe bakış açımızı da yansıtır. Eğer bu ağacı gerçekten ciddiye alıyorsak, bu yalnızca dalını budamak ve suyunu vermek anlamına gelmez, aynı zamanda etrafındaki yaşamı da ciddiye almak anlamına gelir. Toprağın, havanın ve suyun haklarını gözetmek. Bu düşüncelerin sonunda insanın aklına yine aynı dizeler gelir. Her şeyin geçici ve her gündemin tüketilebilir olarak görüldüğü günümüzde bir ağacı dikmek neredeyse küçük bir isyan niteliğindedir. Ben, benden sonrasını da düşünüyorum demektir. Nazım Hikmet'in dizesini günümüze uyarlayacak olursak, yine de mesela tam yetmişinde bile zeytin ağacı dikeceksin.
Cumhuriyet Gazetesi Köşe Yazarları Podcast yayını sona erdi. Tüm köşe yazarlarımızın yazılarını Cumhuriyet nokta com nokta tr'den ve gazetemizden okuyabilirsiniz. yüz yıldır olduğu gibi her gün Cumhuriyet Gazetesi sizlerle. Yarın görüşmek üzere.